Aras bak.
Mama.
Mama. Koş. Koş. Götür. Götür. Vaa, aç hadi. Aç, ne almış baba? Aç aç aç. Aç hadi. <laughs> Ne almış baba? Hani göster bakayım.
Mama.
Hadi çıkar. Evet. Hani göster hepsini.
Mama.
Tamam, ver bana. Aa, mama.
Mama.
Evet.
Mama.
Aa, evet, onu da koyalım.
Orada.
Ah, mama.
Mama.
Babası oğluma meyveli yoğurt, süt burger, başka? Evet, çıkar bakalım başka ne almış? Hı, bakayım.
Mama. Mama da.
Aa evet, bir süt burger daha. Biri çilekli, biri sade, diğeri başka ne almış baba? Göster, bilmiyorum ben, bana göster. Hii, Kinder almış. En sevdiğim mama. Evet, oğlumun mamaları. Başka? Aa, bir burger daha. Tamam. Başka oğlum?
Mama.
Hı hı.
Mama.
Başka bitti mi? Başka mama var mı? Hayır, ver.
Mama.
Ah, bir burger daha. Getir.
Mama.
Oley. Bitti?
Bitti.
Hangisini yiyeceksin şimdi?
Okay.
O meyveli yoğurt mu?
Mama.
Onu mu yiyeceksin? Açalım mı? Sana kaşık verelim. Evet. Çok ne dediğini anlamıyorum ama sanırım kaşık istedin. Aras al. Bir tanesini açalım mı? Öyle aa açtı bile. <laughs> Alkış. Evet mama. Heh. Heh, yemeye başladık. Hadi bakalım. Güzel mi? Beğendin mi? Ham. Tamam, bitti artık. Bitti mi? <laughs> Maşallah, aferin sana. Hadi babana teşekkür et. Babana da öp.
Heh.
Bitti.
Bitti. Alkış. Bye bye. Aras, bana bye bye yapar mısın? Ya da arkadaşlarına. Bye bye. Aferin oğluma.